Selam arkadaşlar. Bugün sizlerle Brawl Stars oynayacağız. Lütfen kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Şimdi başlayalım. Yan hesabımda oynuyorum bugün. Yan hesap açtım. İsmim Berat Men. Yaşımı em, üç yapıyorum, üç. Bakalım üç yapınca karakter verecekler mi daha fazla? Minik ya, ağlar mağlar diye. O yüzden. Bakalım üç yapınca karakter verecekler mi? Şimdi bu maçlar genellikle ilk maç çok kolay oluyor. Ondan sonraki maçlar daha zorlaşıyor. Çünkü burada botlarla oynuyoruz. Şu anda botlar kim bilir nasıl zorlanıyordur. Bu sıcakta, elmas kapmacada. Bakın çok kolay oluyor demiştim. Ve şu anda botlar için bir rekor. Şu ana kadar hiçbir botu bu kadar elmas biriktirdiği zaman görmemiştim. Çok elmas biriktiriyor şu anda. Tamam. Şimdi botlar noob oynuyor ya, o yüzden ölüyorlar. Bütün elmasları benim almam lazım. Aldım.
Bling bling.
Bak, e, gerçek insanlar oynuyor orada. Shelly şu ana kadar beni vurmuştu. Ölmüştüm. Bot saklandı. O yüzden botları yenmek çok kolay.
Let's go get him.
Brawl Pass'ta böyle kutular falan var. Açalım. Gördüğünüz gibi hiçbir şey çıkmadı. Tamam, şimdi bir tane daha maç yapalım. Ondan sonra mağazada bedava mega kutu falan verecekler bence. Çünkü genellikle öyle oluyordu. Yani bedava mega kutu verdiler ya. Böyle güncelleme geldi. Paskalya güncellemesi herhalde. Ben de bilmiyorum kedili. Hatta yeni bir kostümü geldi. Ee, o şeyde bedava mega kutu verdiler. Güncellemede mega kutu verdiler bedavaya. Bence onu verecekler şimdi de. Bakın gerçek insanlar oynadığı zaman ölüyoruz hemen. Gerçek insanlar oynuyor şu anda. Tamam. Yeneceğim ben şimdi Poco'yu. Aldım.
Bakın öl. Tamam. Rosa'yı iyi oynuyor. Rosa'yı aldık mı zaten diğer hepsini aldık. Diğerleri güzel oynamıyor. Tamam, Rosa'yı vur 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 vur. Yapman gereken bir şey var. Vur vur. Ve ben de onu yapıyorum tam olarak. Neyse. Bu Rosa'yı da yenmek zormuş. Çünkü hep takım arkadaşlarıyla vur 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 vur. Bir tane Rosa vuramıyorum. Vur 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 vur. Bir tane Rosa vuramıyorum. El Primo da onun koruması gibi hep yanından geliyor. Gerçekten El Primo da hep onu koruyor, koruması gibi ya. Neyse. El Primo'yu yenmek kolay. Öl, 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 öl. Öldü. Tamam, şimdi öldü.
Bling bling.
on elmasım var. Vuramıyorum. Şu anda yapmam gereken şey vurmak değil ama kaçmak. Kazandık. Şimdi bedava mega kutu varsa açalım.
Let's go get him.
Bakalım. Yok. Nasıl yok? Olamaz. Çok bir şey yok. Ben mega kutu var diye yan hesabımı açtım. Yokmuş maalesef. Tamam. Oynayalım daha çok. Arkadaşlar çok az like geliyor ama. Yani gerek yok bence bu kadar az like'a. Çok az like'lar geliyor bence. Çünkü ben bunları yapmak için emek veriyorum. altı yedi kez deniyorum. Yani lütfen beğenin ve abone olun.
Hello, hello, hello.
Yani sanal da olsa emek.
Hello, hello, hello.
Mesela ben e, abone olur musunuz diye bir video attım ya. O videoda yazıyı yazmak için benim yarım saatim falan gitti. Ben montaj işlerinde iyi değilim ama e, onda bile yani abone veya like alamıyorum. Sadece bir abone alabildim. Lütfen abone olun. Ve like atın. Bu maçta çok iyiydik bence. Arkadaşlar internetim kötü.
Ya daha neye saldırıyorsun Rosa ya?
Hello, hello, hello.
O kadar canın az, daha nereye saldırıyorsun sen? Kimin nesine yaşıyorsun? Evet, kazandık. Az önce söylediğim kimin nesine yaşıyorsun bence çok saçma bir sözcüktü. Çünkü yani ben bile orada ne dediğimi tam anlamadım. Neyse, ücretsiz bakın. Ben hayaller, bedava mega kutu, gerçekler, on tane altın. Yani ben böyle şey görmedim. Arkadaşlar ben keşke şey olsaydı ya. Ee, hesaplaşma, hesaplaşmada daha güzel bence. Neyse, tamam. Şimdi yapalım. Nita mı daha iyi bence? Ee, Shelly daha iyi. Nita mı daha iyi? Shelly mi daha iyi? Ee, lütfen yorumlara yazın. Yorumlara açtım çünkü. Arkadaşlar Shelly'nin oynayışına alışmışım. Şimdi yani dokun düğmeye, dokun dokun dokun, başka bir şey olmuyor. Neyse. Tamam, El Primo'ları öldü. yedi elmasım var. Tamam, ben bu maçı kazandık yani biz bence. Ama bence hiç belli olmaz. Mesela bir anda ölürüm. Elmaslarımın hepsini alırlar. Biter o zaman yani bu iş. Bütün elmaslar bende, dikkatli olmalıyım. on bir elmasım var. ondu. Ki daha çok arttırdım kaybetme riskini. Bir de adamlara sataşıyorum üstüne de. on bir elmasım var, üstüne de adamlara sataşıyorum. Ben bile ne yaptığımın tam farkında değilim şu anda. Bir tane şeyin farkındayım. O da maçı oynayıp kazanmalıyım. Bence bundan karakter çıkacak arkadaşlar. Bence bundan karakter çıkacak. Hayır, çıkmadı. Bundan da karakter çıkabilir. Çıktı, çıktı. El Primo çıktı. Keşke Brawl Pass'ım olsaydı.
Showtime.
Tamam, şimdi hesaplaşmayı alıyoruz. Hesaplaşmadan da bir iki maç yapıp kapatacağım. Hesaplaşmayı çünkü ben çok seviyorum. Sizin en sevdiğiniz mod ne?
El Primo is here.
Çünkü videoyu çok uzun yapınca yüklenmesi beş altı saat sürüyor ve ee, error veriyor YouTube. Ben onu anlayamadım. Nedenini bana yazabilir misiniz? Yorum kısmından.
Arkadaşlar part iki, yani Brawl Stars'ın part ikisine çok az izlenme, ay çok az izlenme derim. Çok az like gelmiş ama birincisine, yani en iyi ikinci videom on yedi like gelmiş. Bunun neresi tam ben de anlamadım. Ama şu ana kadar en iyi ikinci videom oldu. Ee, yüz on bir e, izlenme olmuş. Teşekkürler ama part ikide az maalesef like. doksan izlenmede falan sadece ama sadece beş like veya altı like. Tamam, devam edelim. El Primo'yu öldürelim. Vur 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 vur. Brawl Stars'ın bir amacı var. Vur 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 ve öldür. Ve öl. Aslında öl amaç değil. Ölmek amaç değil. Ölmek aslında yapmaman gereken ilk şey. Öyle denebilir. Kazandık. Yine kazandık. Yine kazandık. üç maç kazandık. Tamam, şimdi
Showtime.
hesaplaşmayı aldık. Tamam. Tek hesaplaşmada El Primo güzel oluyor.
El Primo!
Tamam. Şimdi güç küpleri toplayalım. Yukarıda yazdığı gibi. Ama ben bunu bildiğimden ve canımın çok olduğunu bildiğimden yapıyorum. Yani yukarıda yazıyor diye yapmıyorum. Tamam. Bu El Primo öldü. Kesin öldü.
El Primo!
Tamam. Oradaki Shelly de öldü. Hepsi öldü. Takım olalım. Adamın başka şansı yok ama hala kabul etmiyor. Takım olmayı hala kabul etmiyor. Adamın başka şansı yok. Ya öleceksin ya da takım olacaksın. Gerçi takım olsa da ölecekti bence. Çünkü canı çok azdı. Oradaki Nita öldürürdü. Ben öldürmezdim ama. Yani ben takım olduğum kişiye öyle bir şey yapmam. Öyle kişilere vicdansız derler. Tamam. Vay be, ne kadar çok güç puanı var. Tamam, şimdi internet kötü arkadaşlar. Yüklenmesi uzun sürebilir.
El Primo!
Çok uzun sürmedi. Kutuyu da açalım. Elması da alalım.
Arkadaşlar oyuna bekleme molası mıydı? Okuma molası mıydı? Öyle bir şey geldi. Arkadaşlar güncelleme yüzünden keşke güncelleme gelmeseydi diyoruz artık ya. Bekleme molası çok saçma bir şey bence. Çünkü yani Brawl Stars'ta bekleme molası çok sıkıcı oluyor. Brawl Stars okuma oyunu değil. Brawl Stars savaş oyunu bence. Bana katılıyorsanız yine bunu yorumlara yazın. Yorumlar, yorumlar, yorumlar. Neyse arkadaşlar bugünlük bu kadar herkese. Hoşça kalın.